Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere Minecraft'ta shader nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, shader paketini kurmak için Optifine'e ihtiyacımız var. Eğer Optifine bilgisayarınızda kurulu değilse bir önceki videomda Optifine kurulumunu gösterdim. O videoyu izledikten sonra tekrardan bu videoya gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz de Optifine'ın kurulu olduğunu varsayıyorum ve tarayıcıma BSL Shader Pack yazıyorum. Açılan sitede bitslab.com adresine giriyorum. Girdikten sonra Download bölümünden Download via Modlink'e tıklıyorum. Sonrasında tekrardan Download'a tıklıyorum ve kurulumu masaüstüme gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, kurulum gerçekleşti. BSL Shader Pack'imiz şu anda masaüstümüzde. Bu shader paketini kurmak için Windows R'ye tıklıyoruz. Ardından %100 AppData %100 yazıyoruz ve açılan klasörden TLauncher, Legacy, Minecraft, Game ve Shader Pack bölümünü takip ediyoruz. Ardından indirdiğimiz shader pack'i bu klasörün içine atıyoruz. Bende shader paketi kurulu olduğu için atmayacağım. Siz atın. Ardından oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtim. ESC'ye tıklıyorum. Ayarlar, görüntü ayarları, shader'lardan BSL Shader Pack'imi seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyunumuz artık Shader Pack'ti. Bu şekilde oyunu kolaylıkla Shader Pack'le oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Görüşürüz.